Hepinize günün ikinci videosundan merhaba arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar günün ikinci videosunu atıyorum. Çünkü büyük ihtimalle YouTube'dan ayrılacağım. Yani video hiçbir şey çekemeyeceğim. O yüzden size günün ikinci videosundan merhaba. Oyunumuz açılsın, geleyim ben. Açıldı arkadaşlar, evet. Hemen biz bir oyuncumuzla oynayalım. Tarayla oynayabiliriz. Yeni görev gelmiş. Adında savaş. Tek hesaplaşmada bir görev varmış. Onu hemen tamamlayalım Frank ile. Ben Frank'i seçtim çünkü arkasından vurabiliyorum. Bir adam gelirse her an vurabilirim. Ya da neyse. Kutuyu almayı tercih ediyorum. Gelin, ben geldim, bir şekilde seni öldürdüm. Ne olacak? Justin Bieber. Justin Bieber. Justin Bieber mısın lan sen? Hayır. Neyse neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Rahat oynayalım. Oha, bu benim yerimi nereden biliyor? Hacker mısın lan sen? Hayır. Ben videoyu kapatıyorum bir. Videoda rezil olduk. <laughs> Arkadaşlar tabii ki de videolar gelecek büyük ihtimalle ama çok zayıf gelecek. Tamam lan. Şefersiz. Sen beni öldürmeye çalıştın. Ben noob'um. Ben noob up un. Noob'um. Noob'um. N O O B. Noob. Buradan gideceğim. Hay ananı babanı bacını. Hay ananı. Hay ben böyle ya. Ona benziyor muyum? Of yeter ama ya. Neyse arkadaşlar. Ben noob'um. Gün ikinci videosunu sonuçta çektim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.